Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün hepimiz Kadıköy'deyiz ve her birimizin beş T L bütçesi var ve beş T L bütçeyle her birimiz Serdar'a, Serdar Başkan'a hediye alacağız.
Abi Serdar şöyle hem kolay hem zor. Yani çünkü ilgi alanları Serdar'ın biraz pahalı gibi.
Çok, e doğru.
Evet evet. Bir de zor ya.
Çok var.
beş liraya hediye almak zor yani.
Zor.
Hani.
Evet evet.
Bakalım ne olacak?
Ama bakalım olacak mı?
Hazır mıyız? Bakalım kimin hediyesi daha çok beğenecek? Bunu test edeceğiz bir de. Bakalım anlayacak mı kimin ne aldığını?
Aynen.
Evet.
Hadi bakalım.
Başlayalım.
Şimdi Serdar bence kitap sevebilir. Ben kitap... Oğlum niye, di di niye dinliyorsun ya? Bak dinliyorsun.
Ya ne alakası var arkadaş?
Dinliyorsun.
Dinlemiyorum.
Kitap dedim duydun ki a, kitap almayacaksın sen şimdi.
Ayrıca bilmiyorum. Ben hayır aklımda vardı zaten kitap, üstüne söyledin.
Hayır, kitap almak yok. Tamam, kitap yok. Kitap bende o zaman.
İyi peki.
Evet, şu an e, Akmar Pasajı'na e, gidiyorum arkadaşlar. Oralarda bir şeyler bakacağım. E, Serdar da eski metalci kardeşlerimden. Umarım e, bir şeyler çıkartabilirim ona da.
Ee, şimdi benim bildiğim bir pasaj var. Oraya bir gidip bakacağım. Başkana oradan bir bir şeyler bulmayı düşünüyorum. Yani kesin orada güzel şeyler var ee, Serdar abi için ama beş liraya bir şey bulabilir miyim bilmiyorum. Hadi bakalım.
Küçük patates tava ne kadar ya? Patates tava istiyor musun? Ha bak, küçük patates kızartması var, iki buçuk T L. Küçük patates. E, güzel, mantıklı abi.
Mantıklı.
Merhaba, ben bir tane küçük patates tava kızartması alabilir miyim? Ama küçük. Küçük patates. Evet, küçük. Benim, ben burada ekip arkadaşım var. Onur'layım ben bugün. Tek başıma değilim ben ya.
Bana beş liraya böyle ilginç bir hediye lazım. beş liraya alınabilecek. Maksimum beş ama. Yok mu?
beş T L'ye C D'ler buldum tahmin ettiğim gibi. Çok enteresan değişik C D'ler var. Bunların hepsi orijinal arkadaşlar ama çok eski. Bunlardan bir tane hediye bakacağım. Ee, gözüme çarpan bir iki tane var. Serdar'ın müzik tarzını az çok bilebiliyorum. Onlardan bir tane bulacağım.
Herhangi bir şey beş liraya bir hediye almam lazım. Düdük bakayım. En fazla beş liram var. Hı, şunlar mı? Düdük de Serdar abi. Hoşuna gitmez yani beş lira. Nerede kullanacak?
Kelly Clarkson'u seviyor mu bilmiyorum ama e, tarzını sevdiğini biliyorum yani. O tarz müziklerden hoşlandığını biliyorum.
<laughs> iki buçuk T L'ye e, en küçük boy patates kızartması aldım. iki buçuk T L'm kaldı. Onunla da sahaftan eski bir kitap almaya çalışacağım. Bakalım. Bakalım alabileceğim mi? Bir sahaf, sahaf bulayım bir tane.
Arkadaşlar yürürken şöyle çok minnoş tatlı bir şey buldum. Ee, kartpostallar ama Yeşilçam kartpostalları. Ee, bayağı bir sürü film ve şey var. Ee, Yeşilçam oyuncularının kartpostalları var. iki liraymış tanesi. üç tanesini beş liraya yaparlar mı diye bir soracağım. Şansımı deneyeceğim. Bakalım.
Evet, buradan bir de mıknatıslı küpe aldım Serdar'a. Patates tava, mıknatıslı küpe. Bence dünyada böyle bir hediye, bu kombinasyonla bence daha önce hiç olmamıştır ama bence çok sevecek. İkisini de sevecek ve bence yakışacak.
Melih Bey, bir dakika bir dakika.
Ha?
Melih, sen çok büyük bir çakallık yapmışsın.
Niye? Patates tava aldım abi.
Patates kızartması almışsın.
Evet, sen de mi aldın?
Serdar'ın hayır diyeceğim en büyük şeyi.
Abi bir de bir de iki buçuk T L'ye aldım, bir de yanında şey aldım. Mıknatıslı küpe.
Gerçekten bravo.
Ben kazandım ya. Ha?
Muhtemelen Melih götürdü bu bu sefer.
Sen, sen ne aldın? Sen ne aldın?
Kelly Clarkson C D beş T L'ye.
beş T L'ye.
Evet, orijinal ikinci el. Orijinal ikinci el.
İyiymiş, iyiymiş.
Evet yani ben de güveniyorum işin açığı.
İyi, buraya bak bari. İyi tamam, bakalım Alper ne aldı ya.
Hadi.
Evet, bir arkadaş poşet almış bana. Sarı. Güzel ama poşet. Tanımadığım bir insan var. Evet, burada bir hakaret gibi bir şey var. Evet, en çok hediyeye benzeyen bu. Bu da boş galiba. Tamam, şununla başlıyorum. McDonald's'tan patates almış bana. Sayın arkadaşımız. Yani bana pis boğaz mı demek istiyor? Anlamadım. Mayonezini de düşünmüş. Gerçekten çok düşünceli bir arkadaş. Ee, bu gerçek hayatta benim karşıma çıksaydı ona cidden hakaret ederdim yani. Ciddi hakaret ederdim. <laughs> Alma arkadaş yani. Çok enteresan. Ne demek istiyorsun yani? <laughs> Allah Allah. Bu neymiş?
Durmuyordu, yağdırıyordu.
Haklı.
Bu neymiş? Ne bu? Bu bir küpe falan galiba. Hızma mı bu? Ne lan bu? Şöyle şuraya koyayım da siz, siz gördünüz mü bilmiyorum.
Oğlum taksana.
Abi takı nasıl takılan bir şey mi ki bu?
E, takılan bir şeydir herhalde. Ne bileyim, mıknatıslı küpe.
Ha bir dakika. Ha, iki tane mıknatıs. Nasıl takılıyor bu?
İki tane mıknatıs değil, mıknatıslı küpenin...
Benim bunu takmam mümkün değil.
E...
Ben bunu yutarım.
Oğlum birini öne takıyorsun.
Abicim.
Ben bunu yutarım takarken büyük ihtimalle ya.
Hayır abi, burnuna değil kulağına yani o. Sol tarafa.
Ya ne fark?
Allah herkesi Serdan Başkan rahatlığından versin. Serdan değil ama Serdar.
Bu mu?
Serkan.
Bu mu yani?
Oo yakıştı ha.
Ya benim bu küpeyi takabileceğimi düşündün. Hediye olarak da patatesi kabul edeceğimi düşündün. Sayın arkadaş. Bir şey demiyorum. Sana e, puanım sıfır. Arkadaş.
Wow.
Tamam.
Durmuyordu.
Poşete gelelim. Ha, poşetin içinde bir şey var. Sadece poşet almamış. Kim ne bu? Çiçek Abbas. Geç. Tamam. Aile Şerefi. Tamam. Bu ikisi okey. Çiçek Abbas'ı sevmem.
Göstersene bir kameraya.
Çiçek Abbas. Sevmiyorum. Kendimce nedenlerim var. Bunu geçiyorum kenara. İyi film de ben sevmiyorum.
Çok sinirli.
Ya niye sinirli bu kadar? Hediye aldık adam.
Evet, insan hediye alır ya.
Güzel.
Adam hediye aldık.
Funko. Funko. Evet. Bu meşhur Funko sahnesi.
Hediye ya. Ben dövecek diye korkuyorum şu an yani. Hani insan hediye alır.
Tamam. Aile Şerefi. Bu da zor bir film izlemesi ama severim. Bunları asarım bak.
Kelly Clarkson zaten. <laughs> Bunu göstereyim. Kim, kimdir bu Kelly Clarkson acaba? Bakacağım Google'dan. Ben bir de bunu dinleyecek benim bir şey, herhangi bir şeyim yok yani. Bir D V D ya da C D player falan almam gerekecek bunun için. Bu da kesinlikle sıfır düşünülmüş. Öyle e, e, alalım ya başkan ne olacak falan gibi bir şey. Size birkaç şarkı ismi söyleyeyim buradan. Never Again, One Minute, Hole, Sober, Don't Waste Your Time, Judas, Haunted, Bastille, Maybe, Maybe pardon, How I Feel, Yeah, Can I Have a Kiss, ee, Irvin. Kelly Clarkson. Kimmiş bu ya?
Puanı kaç abi?
Buna puanım bir.
Diğer poşet sarı oldu.
Buna ee, buna da tamam, buna beş puan veriyorum. Dolabıma asarım.
Peki kim hangisini almıştır?
Bir dakika, bunlar magnet mi? Magnet mi bunlar?
Kartpostal herhalde.
Yani bilmiyoruz kartpostal.
Hayır, magnet mi kartpostal mı?
Kartpostal, kartpostal.
Tamam, magnet değilse buna puanım iki.
Ne nasıl istersen.
Kim kazandı? Hangisi kazandı yani?
Bu kazandı abi. Şeyler kazandı.
Peki kim kimler e, ne almıştır Serdar? Onu kim almıştır? E, patatesi, küpeyi ve e, C D.
Vallahi inan bilmiyorum ama bu sanki Alper almış gibi bunu. Biraz daha böyle şey, hani ne bileyim, küpe kulağımda mı lan hala bu arada benim? <laughs> Onu kulağımda unuttum. Kulağım acımaya başlayınca anladım da. Ee, valla ne güzel düşünmüş almışsınız demek istiyorum ama düşünmemişsiniz yani.
Tamam, ki, ki, ki tamam onu Alper diyorsun.
<laughs> Ve böyle düşünecekseniz de düşünmeyin arkadaş. Valla. Tamam, buna Alper diyorum. Buna Melih diyorum. Buna da Fırat diyorum.
C D'ye. Yanlış abi bak, C D'yi Fırat aldı.
Ben almıştım.
Sen mi aldın?
Evet.
Patates tavayı da ben aldım. İki şey. Sen, sen bir kere McDonald's patatesi sevmiyor musun abi? Her yiyorsun.
Abi ben bir şey
Ya ben seviyorum da, seviyorum da bir insana hediye olarak yiyecek almak <laughs> gerçekten böyle bir hakaretamiz bir şey
Sev, seviyorsun. Abi, abi
Abi en sevdiği
bence yani.
hakaret değil ki oğlum.
yiyeceği almış adam abi.
Al abi yersin ya, al.
Bak, yemek vakti. Bak ben şöyle düşündüm.
Öyle, ben öyle düşünmedim yersin diye.
Ben de düşünmedim abi. Ben de şunu düşündüm. Yemek vakti. Tamam mı? Yemek yemiştim.
En sevdiği şey mi?
Abi yemekte hediye mi olur?
Bir de
Onu ısmarlarsın. Yani çok bir şey yapıyorsan.
Allah Allah ya.
Yok abi.
Abi bilmiyorum, Serdar çok yanlış tepkiler verdi bence.
Evet ya.
Sıfır, sıfır verdim, bir verdim, iki verdim.
Bak bu arada Alper senin hediye okey. Bence başarılı.
Evet bence de kart,
Bunu,
Ama
kartpostal.
bunu Alper aldıysa güzel ama işte filmleri biraz daha özenli seçebilirdin diye düşünüyorum.
Evet. Ben as-
Ay arkadaş.
arkadaşlar vallahi bir videonun sonuna gelirken dayak yemediğimiz için mutluyuz.
aslında bayağı seçtim.
Ben ilk defa bir hediye aldığım için hakarete uğradım.
Bakalım.
Serdar'a teşekkür Biz teşekkür ediyoruz.
Alma arkadaşım, alma. Alma, mecbur değilsin. Paran yoksa alma gerçekten ya.
Dö
Vallahi boş ver.
Ben bu, bu arada bir şey diyeceğim. Kapanışta şey mesajı vermek istiyordum ben arkadaşlar. beş T L L olsa insanı mutlu edebilirsiniz gibi bir mesaj
Tabii.
Edemezsin arkadaşlar, bak edebilirsiniz.
vermek.
Ama Serdar gibi adam zaten mutsuz ama bizi çekti aşağı gitti.
Bak beş liraya bir tane beş liraya bir tane çiçek alır verirsin. Birini mutlu edersin. Ne bileyim.
Çiçek alsam abi ben çiçeği ne yapayım, ben kız mıyım dersin.
Ne bileyim abi, tamam çiçeği bana alma tabii ki.
He ne oldu?
Ha işte. Bunu düşünmen lazım.
Beş...
Bana almayacaksın tabii ki.
E ne alsaydı?
Ne alayım sana ben, ne alayım?
Abi ne bileyim ne alsaydın ya.
Tank mı alayım?
beş liraya bakayım.
Tanker mi alayım? Tır mı alayım beş liraya?
Düşünüyorum. beş liraya ne alır? Ulan insan neyse onu demeyeyim de şimdi.
beş liraya hiçbir şey yok ya.
Ne Allah için ne diyecektin yani?
beş liraya yok.
Bütçeyi yükseltin abi.
Öyle bir şey yok.
Allah Allah.
beş lira bir şey.
beş beş lira.
Hiç olmadı böyle beş liralık badem ezmesi bir şey insan alır getirir ya.
Bak o da yemek ama badem
Pata, patates
E o da yemek.
ezmesi.
ama farklı abicim. Sen giderken birine patates kızartması götürür müsün?
Ya Serdar günde...
Allah aşkına kız istemeye gidiyorsun. Bir al.
Lan bunun kız istemeyle ne alakası var?
Böyle bir tabak şey götürüyorsun. Hediyedir abicim o.
Adam günde var ya beş kilo patates kızartması yiyor.
E orada da çikolata götürüyor.
Melih dedim ki mükemmel.
Ya ben yerim yemem ayrı arkadaş. Belki Kelly Clarkson'ı da dinlerim.
Neyse.
Kelly Clarkson'ı zaten bak seveceksin.
Kelly Clarkson kim ya? Kelly Clarkson'ı çok merak ediyorum.
Tamam arkadaşlar ha.
Bir şey diyeyim mi? Dinleyeceksin, bayılacaksın, sonra bana teşekkür edeceksin Serdar.
Peki çekirge.
<laughs> Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Ee, Serdar'a hediye ettik bütün müthiş hediyeleri.
Allah razı olsun, bizi dövmedi.
<laughs> Kendinize, kendinize bakın, görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.